Saygı Öztürk'ün, İmamoğlu'ndan önce onlara sorulmalı, sesli köşe yazısı. Bu tür haberlerin devamı için kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz, teşekkür ederiz. Saygı Öztürk'ün yirmi üç Aralık iki bin yirmi iki tarihli köşe yazısı. Başlık, İmamoğlu'ndan önce onlara sorulmalı. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'na verilen iki yıl yedi ay on beş günlük hapis cezasıyla kalınmayacağını, halkın gözünden düşürmek için yeni davalar açılacağını bu köşenin okurlarına duyurmuştum. Gecikilmedi, İmamoğlu döneminde alınan personelin terör örgütleriyle irtibat ve iltisakları gerekçe gösterilip C savcılığına suç duyurusunda bulunuldu. İmamoğlu'nu öyle veya böyle görevden almayı kafasına koyanlar, İstanbul'u A K P'li bir başkana teslim etmenin hazırlığını yapıyor. sekiz yüz on beş bin oy farkıyla Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na seçilen Ekrem İmamoğlu'nun önünü kesmek için, ahmak, sözcülüğüne dayanarak yerel mahkeme siyasi yasak getirdi. Mahkemenin siyasi yasak getirdim demesine gerek yok. Belediye başkanına bir yıldan fazla hapis cezası verilir, cezası onanırsa başkanlıktan alınabilmesi için İçişleri Bakanlığı'nın Danıştay'a başvurması gerekiyor. Görevden alınması başvurusuna Danıştay sekizinci Dairesi, ceza soruşturması iznine ise birinci Daire karar veriyor. İmamoğlu, iki koldan kuşatıldı. Kim görevini yapmadı? Terör örgütlerine üyeliği, mensubiyeti, iltisakı ya da bunlarla bağlantılı olan kamu görevlilerini belirleyip, kamudan çıkarmak otuz bir Temmuz iki bin yirmi iki tarihine kadar kimin göreviydi? Vali ve İçişleri Bakanı'nın. Eğer İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde terör bağlantısı olan kişiler otuz bir Temmuz iki bin yirmi iki tarihinden önce işe alınmış ve bunlara dokunulmamışsa, sorumlusu Büyükşehir Belediyesi değil, o ilin valisi ve İçişleri Bakanı'dır. Konuyu biraz daha açalım. Olağanüstü hal, OHAL döneminde kabul edilen, yirmi altı Temmuz iki bin on altı tarihinde resmi gazetede yayımlanıp yürürlüğe giren altı yüz altmış yedi sayılı kanun hükmünde kararname, K H K uyarınca alınacak önlemler kapsamında kamu personelinin görevinden çıkarılmasına ilişkin özel kurallara da yer verilmişti. Yetki onlarda. Bu bağlamda, terör örgütlerine veya Milli Güvenlik Kurulunca devletin milli güvenliğine karşı faaliyette bulunduğuna karar verilen yapı, oluşum veya gruplara üyeliği, mensubiyeti veya iltisakı yahut bunlarla irtibatı olduğu değerlendirilen mahalli idareler personeli. Valinin başkanlığında toplanan ve vali tarafından belirlenen kurulun teklifi üzerine İçişleri Bakanı'nın onayıyla kamu görevinden çıkarılacağı düzenlemesi getirilmişti. Bu durumda, eğer sakıncalı personel varsa, otuz bir Temmuz iki bin yirmi iki tarihinden sonra alınanlar İmamoğlu'nu öncelikle ilgilendiriyor.
Bu tarihten önce var olan sakıncalı personelle suçlanıyorsa, İmamoğlu'nun, valiye, İçişleri Bakanı'na, siz niçin görevinizi yapmadınız, sakıncalı personeli niçin atmadınız? Görevinizi yapmamanıza rağmen beni niçin suçluyorsunuz, deme hakkı var. Ekrem İmamoğlu'nun siyasette önü tıkandı. İktidar, iki koldan İmamoğlu'nu kıskaca aldı. Ahmak, dediği gerekçesiyle verilen cezanın Yargıtay tarafından seçimden önce onanması halinde İmamoğlu milletvekili adayı da olamaz. Bu süreçte, partisinde bazı görevlere gelmesinin önünde de engel yok. Peki, bunları kim aldı? K H K'nın yürürlükte kaldığı yirmi altı Temmuz iki bin on altı ile otuz bir Temmuz iki bin yirmi iki tarihleri arasında, sakıncalı hali tespit edilmiş belediye personelinin kamu görevinden çıkarılması konularında İçişleri Bakanı, İl Valisi olağanüstü yetki ile donatılmıştı. Nitekim, OHAL'in iki yıllık uygulamasında bile dört bin iki yüz altmış mahalli idareler personelinin görevine son verilmişti. Bu listelerde memur, işçi olanların yanı sıra, belediyelerde sözleşmeli, geçici işçi veya belediyenin ortak olduğu şirket elemanı olanlar da bulunuyor. Göreve başlatılan belediye personelinin, daha önce devam eden bir davası varsa, işe girişte istenen sabıka kaydı inde yer almaz. Yani, belediye bunları bilemez. O bilgiler ancak çok özel görevler için istenen güvenlik soruşturması inde ortaya çıkar. Haberimiz yok diyemez. Güvenlik soruşturması, arşiv araştırması, iyi hal kağıdı farklıdır. İyi hal kağıdında kişinin mahkumiyeti yoksa, onu işe alan, bunun bağlantılarını bilemez. Mahkumiyet alırsa, bunun ilgili makama bildirilmesi gerekir. Bildirilmedikçe kamu kuruluşunda o kişinin işten çıkarılması da mümkün değil. Belediyelerle ilgili otuz bir Temmuz iki bin yirmi iki tarihine kadar görevini yapmayan birileri varsa, bu tarihten sonra yapılan soruşturmalarda örgüt bağlantılı kişiler belirleniyorsa bunun sorumlusu belediye başkanları olamaz. Milli İstihbarat Teşkilatı, M İ T, Emniyet Genel Müdürlüğü, Mali Suçları Araştırma Kurulu, MASAK gibi devletin her türlü güç, olanaklarından yararlanma durumu olan il valisinin başkanlığındaki özel komisyonun, sözü edilen dönem içinde belediye personeli hakkında belirli aralıklarla ayrıntılı tarama, inceleme ve araştırma yapması, sakıncalı olduğu değerlendirilen personelin kamu görevinden çıkarılmaları için İçişleri Bakanlığı'na, kamu personeli olmadığı düşünülenlerin belediye başkanlıklarına gönderilmiş olması gerekirdi. Bakalım, müfettişlerin suç duyurusunda bunlar yazıldı mı?
İmamoğlu'nun önü bugün kesilebilir ama o siyasette hep var olacak.
Dinlediğiniz için teşekkürler. Kanalımıza abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmak ücretsizdir.